Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün radyomuzun kutu açılımını yapıyoruz. Evet, çok heyecanlıyım. Bakalım, bakalım, bakalım. Umarım güzel çalışıyordur. İkinci el aldım çünkü nostalji. Sağ olsun gönderen iyi paketlemiş. Açılıyor, geliyor, geliyor. Radyom geldi arkadaşlar. Geldi. Evet. Geldi radyom. Şimdi dinleyeceğiz hep beraber. <laughs> Bakalım nasılmış. Pil yok tabi. Sanırım içinde pil yok. Şöyle şu şekilde göstereyim. Reklam değil.
Sağlıklı bir bağışıklık sistemi ise hastalıklara karşı en güçlü.
Süper.
Gözlerinde bıraktım aşk.
Evet, nostalji yolculuğuma eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. otuz senelik bir radyo siparişi vermiştim. Süper geldi. Çok heyecanlıyım. Güzel olur umarım. Herkese selamlar.